Hepinize merhaba. Bugün beş Kasım. Bugün de farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için seçtiğimiz haber ve köşe yazılarını analiz ettiğimiz bir yayınla karşınızdayız. Biliyorsunuz, amacımız ortalama bir vatandaş olarak sizin gündemi daha rahat okuyabilmeniz için yaklaşık yirmi beş farklı kaynaktan derlediğimiz bilgileri süzerek öne çıkanları, farklı bakış açılarını sunmak.
Aynen öyle. Bu yoğun gündemde yani özellikle siyasetteki hareketlilik, A B D seçimleri ve Avrupa Birliği'nin son Türkiye değerlendirmesi gibi başlıkları ele alacağız. Kaynaklarımız arasında hem haberler hem de farklı görüşlerden köşe yazarlarının analizleri var. Gelin yani bu karmaşık gündemi birlikte biraz daha anlaşılır kılmaya çalışalım.
Hemen başlayalım o zaman. İç politikada tansiyon bayağı yüksek. Gündemin merkezinde terörsüz Türkiye süreci ve Selahattin Demirtaş'ın durumu var gibi, değil mi? C H P lideri Özgür Özel'in grup toplantısındaki sözleri çok konuşuldu. Geçmişteki dokunulmazlıkların kaldırılması oylamaları ile ilgili partisinin tavrı için tarih önünde kusur dedi, özür diledi. Bu bayağı keskin bir öz eleştiriydi sanki.
Evet evet bu özür siyasi kulislerde hemen yankılandı tabii. Özel'in yakın zamanda Demirtaş'ı Edirne cezaevinde ziyaret etmeyi planladığına dair haberler de çıktı hemen ardından. Eğer bu ziyaret gerçekleşirse C H P'nin bu süreçteki pozisyonu açısından önemli bir hani sinyal olabilir. Özel aynı zamanda Devlet Bahçeli'nin Demirtaş'ın tahliyesi için hayırlı olur demesini de eleştirdi. İktidarın sürekli bir düşman yarattığını, işte dünün hedefi Demirtaş'ken bugünün hedefinin Ekrem İmamoğlu ve C H P olduğunu söyledi. İmamoğlu'na yönelik şu casusluk iddialarına da bayağı sert tepki gösterdi.
Ama sanırım haftanın en e, şaşırtıcı çıkışı M H P lideri Devlet Bahçeli'den geldi. Bahçeli partisinin grup toplantısında, yani önceki o sert tutumundan çok farklı bir tonda, Selahattin Demirtaş'ın tahliyesinin Türkiye için hayırlara vesile olacağını söyledi. Bu yani gerçekten çok beklenmedik bir açıklamaydı.
Kesinlikle öyle. Çok şaşırttı herkesi. Sadece tahliyede değil, Bahçeli aynı zamanda Öcalan ile Demirtaş arasına nifak sokulmaması gerektiğini, meclisteki bir komisyonun İmralı'ya giderek e, doğrudan mesajları almasının süreci güçlendireceğini söyledi. Hatta M H P olarak bu heyete katılmaya hazır olduklarını da belirtti. Yani bu İmralı ziyareti çağrısı yeni değildi belki ama bu kadar net ve Demirtaş'ın tahliyesiyle birlikte dillendirilmesi evet dikkat çekiciydi.
Peki bu açıklamalar siyasi denklemi nasıl etkiledi? Tepkiler ne oldu?
Ee, tahmin edileceği gibi çok geniş yankı buldu. Mesela DEM Parti eş başkanı Tuncer Bakırhan Bahçeli'ye teşekkür etti.
Ve A H M, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları doğrultusunda Demirtaş ve diğer tutuklu siyasetçilerin derhal serbest bırakılması gerektiğini söyledi. Bakırhan da komisyonun Öcalan'ı dinlemesi gerektiğini vurguladı. M H P içinden de mesela Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, A H M kararının kesinleşmesiyle tahliyenin artık hukuki bir zorunluluk olduğunu belirtti. Yani M H P de artık konuyu hukuki bir zemine oturtuyor, öyle görünüyor.
Hı hı. Peki Selahattin Demirtaş'ın kendisinden bir tepki geldi mi bu süreçte?
Geldi, evet, Edirne cezaevinden bir mesaj yayımladı. Hem Bahçeli'nin hem de Özel'in açıklamalarını cesur ve erdemli bulduğunu söyleyerek teşekkür etti. Mesajında barış için geçmişe takılmamak gerektiğini, sürecin arkasında Sayın Öcalan ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın olduğunu ve kendilerine düşenin bu sürece destek vermek olduğunu belirtti. Bu da doğrudan iki kilit isme yönelik bir destek beyanıydı aslında.
Bu karşılıklı hani olumlu mesajlar sonrası İmralı ziyareti ihtimali daha mı güçlendi acaba?
Evet, bu ihtimal daha ciddi konuşulmaya başlandı, doğru. Kulislerde meclis komisyonunda bir uzlaşma sağlanırsa ziyaretin on beş gün gibi kısa bir sürede gerçekleşebileceği falan konuşuluyor. M H P ve DEM Parti'nin ziyarete sıcak baktığı biliniyor zaten. C H P'nin konuyu kendi kurullarında değerlendireceği, A K P içinde ise kesin bir itiraz olmamakla birlikte nihai kararın komisyonda şekilleneceği ifade ediliyor. Ancak ilginç bir detay var. İktidara yakın Yeni Şafak gazetesi bir kamuoyu araştırmasına dayanarak halkın yüzde yetmiş altı virgül yedisinin bu ziyarete karşı olduğunu, hatta sürece zarar vereceğini manşetine taşıdı. Bu da sanki iktidar kanadında taban endişelerinin veya farklı yaklaşımların olduğunu düşündürüyor.
Peki köşe yazarları bu karmaşık tabloyu nasıl yorumluyor? Yani farklı bakış açıları neler?
Çok çeşitli yorumlar var tabii. Örneğin Murat Aksoy gibi bazı yorumcular, Bahçeli'nin hamlesinin aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı süreç konusunda daha hızlı adım atmaya zorlama amacı taşıdığını düşünüyor. Yani Demirtaş'ın toplumsal etkisinden yararlanarak süreci hızlandırmak istediğini. Tabii demokratikleşme adımlarının önemini de vurguluyorlar bu arada.
Başka hangi yaklaşımlar öne çıkıyor?
Mesela Yusuf Akdağ gibi isimler sürece dair dört ana kampı analiz ediyor. Güvenlikçi bir dille ilerleyen iktidar kanadı, sürece şüpheyle yaklaşıp bekle gör diyen C H P, eşitlik ve kimlik hakları temelinde yaklaşan DEM Parti ve süreci ihanet veya bölünme olarak gören milliyetçi ulusalcı itirazcılar. Yani bu farklı pozisyonları anlamak önemli. Ayrıca Oral Çalışlar ve Mehmet Yılmaz gibi yazarlar da Ahmet Türk'ün onca şeye rağmen sergilediği uzlaşmacı tavra ve devlet ile iktidarı ayıran yaklaşımına dikkat çekiyorlar.
Eleştirel sesler ne diyor peki? Özellikle şu hukuki boyutla ilgili olarak.
Çiğdem Toker ve Taha Akyol gibi e, hukuk vurgusu yapan yazarlar var. Onlar A Y M kararının uygulanmasının sanki siyasi bir lütufmuş gibi sunulmasını ve hukukun üstünlüğünün siyasi çıkarlara göre yorumlanmasını bayağı sert bir dille eleştiriyor. Necmiye Alpay ise iktidarın bir yandan dış tehdit söylemiyle iç cepheyi konsolide etmeye çalışırken, diğer yandan iç muhalefete baskı yapması arasındaki çelişkiye işaret ediyor. Yani gerçekten barış isteniyorsa bu baskı niye diye soruyor aslında.
Bahçeli'nin İmralı çağrısı ve Öcalan'ın iki sütunlu devlet mesajı. Bunlar nasıl yorumlanıyor?
Fikret Bila gibi bazı yazarlar bu iki sütun ifadesinin üniter devlet yapısı için riskler taşıyabileceği, hani iki milletli, iki dilli bir yapıya kapı aralayabileceği endişesini dile getiriyor. Diğer yandan Murat Yetkin ve Mehmet Ocaktan gibi isimler A Y M kararının uygulanmasının hem hukuki bir zorunluluk hem de siyasi bir fırsat olduğunu, aksi bir durumun süreci baltalayacağını belirtiyorlar. Mümtaz Türköne ise oldukça iddialı bir çıkış yapıyor. Bahçeli'nin kararlılığı sayesinde Demirtaş'ın serbest kalacağını öne sürüyor. Ruşen Çakır ve Orhan Miroğlu da Bahçeli'nin bu pozisyon değişikliğinin altında yatan nedenleri ve Demirtaş'ın süreçte oynayabileceği potansiyel rolü, hatta Miroğlu'nun deyimiyle geleceğin sivil ayağı olma ihtimalini analiz ediyorlar.
Sürece daha farklı bakanlar da var sanırım, değil mi?
Evet, evet. Mesela K J K yani Kürdistan Topluluklar Birliği'nden Çiğdem Doğu, meselenin bir pazarlık olmadığını, demokratikleşme ve barış meselesi olduğunu, bu nedenle Öcalan'ın mutlaka dinlenmesi gerektiğini vurguluyor. Ali Sinemilli ve Sinan Cudi gibi yazarlarsa, egemen devlet aklının Kürt sorununa yaklaşımını eleştirerek, gerçek barışın devletten beklenecek bir lütuf olmadığını, halkın kendi inisiyatifiyle örgütlenerek inşa edilmesi gereken bir süreç olduğunu savunuyorlar. Doğan Durgun da empati eksikliğine ve tek taraflı tarih anlatılarının çözümün önündeki engeller olduğuna dikkat çekiyor.
Peki, iktidara yakın kalemler nasıl değerlendiriyor bu gelişmeleri?
Babacan gibi isimler bu açılımı hızlandırma çabalarına rağmen A K P içinde tabandan gelen kaygılar olduğunu ve İmralı ziyareti gibi konularda tam bir fikir birliği olmadığını belirtiyor. Yani parti içinde de farklı sesler var anlaşılan. Deniz Zeyrek ise Bahçeli'nin açıklamasındaki o hukuki yollar sonuca ulaşmıştır ifadesinin hukuki kesinliğe yapılan ince bir vurgu olduğuna işaret ediyor.
Anlaşılan o ki bu terörsüz Türkiye süreci ve Demirtaş'ın durumu, yani siyasi stratejilerin, hukuki zorunlulukların, toplumsal beklentilerin ve farklı ideolojik duruşların bayağı iç içe geçtiği çok katmanlı bir mesele. Önümüzdeki günler bu konuda daha somut adımlar atılıp atılmayacağını gösterecek gibi duruyor.
Kesinlikle çok fazla hareketli parça var ve her birinin bir sonraki adımı etkileme potansiyeli yüksek. İzlemeye devam edeceğiz tabii.
Şimdi biraz da dış dünyaya bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ara seçimler de önemliydi. Özellikle demokratlar açısından bazı sevindirici sonuçlar gelmiş.
Evet, Virginia ve New Jersey valiliklerini demokrat adaylar kazandı. Virginia'da Abigail Spanberger eyaletin ilk kadın valisi olmuş. New Jersey'de ise Mikie Sherrill eyaletin ilk kadın demokrat valisi. İkisi de daha merkezde duran isimler aslında ama asıl büyük yankı uyandıran sonuç New York Belediye Başkanlığı seçiminden geldi.
Orada ne oldu? Neden bu kadar dikkat çekti?
yüzde elli nokta dördünü alarak seçimi kazandı ve bu birçok açıdan tarihi bir sonuç. Mamdani, New York'un ilk Müslüman, ilk kendisini demokratik sosyalist olarak tanımlayan, ilk Afrika doğumlu, Uganda doğumlu ve son yüzyıldaki en genç belediye başkanı oldu. Üstelik seçime katılım oranı bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri en yüksek seviyedeymiş. Bu da seçimin ne kadar çekişmeli ve ilgi çekici geçtiğini gösteriyor aslında.
Vay canına. Mamdani'nin kimliği ve siyasi duruşu bayağı ön plandaydı yani.
Kesinlikle. Zafer konuşmasında da bunu net bir şekilde vurguladı. Müslümanım, demokratik sosyalistim ve en kötüsü de bunların için özür dilemeyi reddediyorum demiş. Hatta doğrudan eski başkan Donald Trump'a da izlediğini biliyorum, sesi aç, herhangi birimize ulaşmak için hepimizi geçmen gerekecek diye seslenmiş. Kampanyasında da işte ücretsiz otobüs, evrensel çocuk bakımı, kira artışlarının durdurulması gibi sol politikalar öne çıkmıştı. Mamdani'nin belediye meclisiyle ilişkileri, bütçe açığı gibi karşılaşacağı zorluklara da dikkat çekiyor tabii. Daha geniş bir perspektiften bakanlarsa bu sonucu sadece A B D'de değil dünyadaki genel sağ popülist ve otoriterleşme eğilimine karşı bir sol veya ilerici bir yükselişin işareti olarak okuyorlar. İşte Hollanda, Almanya, İrlanda gibi ülkelerdeki sol liberal partilerin başarılarına da atıfta bulunuyorlar. Hasan Cemal ise New York Times'ın "Demokrasimiz elden gidiyor mu?" başlıklı o meşhur editoryal yazısından yola çıkarak daha karamsar bir tablo çiziyor. M I T'nin otoriter liderlerin özelliklerini sıraladığı on iki maddelik bir liste var. İşte ifade özgürlüğünü kısıtlama, muhaliflere baskı, yargıya meydan okuma falan. Bunları aktarıyor ve Türkiye ile paralellikler kurarak demokrasinin durumu hakkında endişelerini dile getiriyor.
Anladım. Oldukça farklı yorumlar var. Peki Bir diğer dış gelişme Avrupa Birliği'nin Türkiye raporu. Oradan ne gibi sinyaller geliyor?
Avrupa Birliği Komisyonu'nun iki bin yirmi beş genişleme paketi kapsamındaki Türkiye raporu açıklandı ve genel ton açıkçası pek olumlu değil. Raporda Türkiye ile katılım müzakerelerinin fiilen askıda olduğu bir kez daha teyit ediliyor. Özellikle hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı ve temel haklar konularında ciddi endişelerin devam ettiği vurgulanıyor.
Hangi somut eleştiriler var raporda?
Raporda mesela muhalefete yönelik baskılar, seçilmiş belediye başkanlarının görevden alınıp yerlerine kayyum atanması, yani hükümet tarafından yönetici atanması gibi uygulamalarla yerel demokrasinin zayıfladığı belirtiliyor. Cumhurbaşkanlığı sisteminde etkili denge ve denetleme mekanizmalarının eksikliği eleştiriliyor. Yargının yürütmenin etkisi altında olduğu, A Y M ve Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmadığı ki bu Demirtaş tartışmalarıyla da doğrudan bağlantılı bir konu ve bunun yargıya güveni sarstığı ifade ediliyor.
İnsan hakları konusunda durum nasıl değerlendirilmiş peki?
İnsan hakları alanında genel durumun kötüleştiği belirtilmiş, terörle mücadele yasalarının Avrupa standartlarıyla uyumlu olmadığı, kadın hakları ve L G B T İ plus bireylere yönelik ayrımcılıkla yeterince mücadele edilmediği gibi eleştiriler var. Osman Kavala davası gibi A İ M kararlarının uygulanması gerektiği tavsiye ediliyor. İfade özgürlüğü üzerindeki baskılar gazetecilere, aktivistlere yönelik davalarda raporda yer alıyor. Hatta raporda görevdeki bir ana muhalefet partisi liderinin, özel kastediliyor olabilir, kamuya açık bir konuşması nedeniyle yargılanmasına dikkat çekilmesi de ilginç bir detay.
Peki dış politika ve diğer konularda neler söyleniyor?
Dış politikada Türkiye'nin aktif ve çok yönlü bir politika izlediği kabul ediliyor. Artan jeopolitik zorluklar karşısındaki stratejik rolü vurgulanıyor. Ancak A B ile dış politika uyumu konusunda siyasi irade eksikliği olduğu not edilmiş. Rusya'ya yönelik A B yaptırımlarına uyulmadığı fakat yaptırımların delinmesini önlemek için bazı adımlar atıldığı kaydedilmiş. Orta Doğu ve Suriye politikalarına, özellikle Esad sonrası döneme ilişkin değerlendirmeler de var. Son olarak vize serbestisi için kalan altı kriterin hala karşılanmadığı, ancak Türk vatandaşlarının Schengen vizesi başvurularında kolaylık sağlamak amacıyla kademeli vize, yani daha uzun süreli vize verme uygulamasının kabul edildiği belirtiliyor. Bu belki de rapordaki tek olumlu somut adım sayılabilir.
Anladım.
Bu temel başlıklar dışında farklı konulara değinen yazılar da vardı sanırım kaynaklarımızda. Şöyle bir bakalım.
Evet, e, birkaç dikkat çekici yazı daha var. Örneğin Mehmet Yılmaz, Eskişehir'de Cadılar Bayramı kostümü giyen gençlerin halkı kin ve düşmanlığa tahrik gibi ağır bir suçlamayla gözaltına alınmasını eleştiriyor ve acaba Taliban yasalarına mı alıştırılıyoruz diye sorarak toplumsal hayattaki muhafazakarlaşma eğilimlerine dikkat çekiyor. Bayağı sert bir yazı.
Eğitimle ilgili bir yazı da vardı galiba. O da önemli bir konuydu.
Evet evet, Mehmet Aksel, Le Monde gazetesinin Türkiye'deki genç işsizliği ve eğitim sorunlarına dair bir haberinden yola çıkarak çok önemli bir konuya değiniyor. Üniversite diplomasının artık işe yaramadığı, asıl ihtiyacın nitelikli mesleki eğitim olduğu, Aksel, mesleki eğitime yönelik o düşük profilli algısını eleştirip, sektörle iç içe, modern, uluslararası standartlarda mesleki eğitim kampüsleri kurulması gibi somut öneriler getiriyor. Bu, yani ülkenin geleceği için gerçekten kritik bir mesele bence.
Bir de MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın kitabıyla ilgili bir yazı vardı, değil mi? O da oldukça ilginç bir konuydu.
Kesinlikle. Ertuğrul Özkök, İbrahim Kalın'ın Alman felsefeci Martin Heidegger üzerine yazdığı yeni kitabı Heidegger'in Kulübesine Yolculuk'u inceliyor. Kalın'ın entelektüel derinliği, Heidegger'in o tartışmalı Nazi geçmişi ve kitaptaki kendini tanrı sanan insan gibi felsefi kavramları, hatta Hannah Arendt'le yapılan göndermeleri falan yorumluyor. Yani bir istihbarat başkanının felsefe üzerine bu kadar derinlikli bir kitap yazması epey sıra dışı tabii, haklısınız.
Son olarak dış politika ve genel gidişata dair neler var?
Önemli bir rol oynadığını savunuyor. Abdülkadir Selvi'nin bir yazısındaysa C H P'li Namık Tan'ın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın diploması ile ilgili iddialarına değindiğini görüyoruz. Yani siyasi polemiklere bir örnek olarak.
Evet, yine oldukça yoğun bir gündemi farklı kaynaklardan gelen bilgiler ve yorumlarla birlikte ele almaya çalıştık. İç siyasetteki kritik dönemeçlerden A B D'deki sürpriz seçim sonuçlarına, A B'nin Türkiye'ye bakışından toplumsal ve kültürel tartışmalara kadar uzandık.
Gerçekten de hem iç hem de dış politikada çok hareketli bir dönemden geçiyoruz. Özellikle hukukun üstünlüğü, demokrasi ve siyasi uzlaşı gibi kavramların sıkça tartışıldığı bugünlerde olayları farklı açılardan okumak, farklı seslere kulak vermek ve kendi değerlendirmenizi yapmak her zamandan daha değerli hale geliyor bence.
Bugün ele aldığımız konular önümüzdeki dönemin de ana gündem maddeleri olmaya devam edecek gibi duruyor açıkçası.
Umarız bu kısa analiz size yararlı olmuştur. Yayınımızın sonunda sizlerden her zamanki gibi ricalarımız olacak.
İlki, dinlediğiniz Yeni Arayış, Spotify ve YouTube kanalını takip edip paylaşmanız. İkincisi, her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı yeni arayış nokta com sitesini ziyaret etmeniz.
Ve son olarak da bu yayınların devamı için Patreon'dan açtığımız Yeni Arayış hesabından bizleri desteklemenizdir. Bakalım önümüzdeki günlerde bugün konuştuğumuz siyasi manevralar ve hukuki tartışmalar arasında bir denge nasıl kurulacak, yoksa gerilim daha da mı artacak? Bu soruyu da size bırakarak veda edelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.